Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.
Öncelikle kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkı seyyidina Muhammedin ve ala ehlihi ve sahbihi ecmaîn. Ben Şanlıurfa Ceylanpınar ilçesinde Halil Alkış olarak Allah'a çok şükür ben çok toplantıya katıldım. Fakat bu seferki toplantıya göre hoş, güzel, neşeli göremedim. Allahu Teala ölüm gelinceye kadar bizi ve bütün Müslüman kardeşlerimizi bu toplantıya katmaya nasip ve müyesser eylesin. Elhamdülillah. Şimdi ben malumunuz ki ben Ceylanpınar'da Risale-i Nur'u tanıdığım şöyle ufak bir şey anlatmak istiyorum. Bizim komşumuzda Urfalı bir komşumuz vardı. Ben de o zaman Risale-i Nur nedir, hedefi nedir, gayesi nedir bilmiyorum. Ben baktım onların bizim komşu ağzında nurculuk kelimesi çıkıyor. Fakat o nurculuk kelimesi ben ruhen sevdim, seviyorum. O sevmekle beraber araştırdım, araştırdım. Araştırmakla ben bu kulli davaya nasip oldum. Ve şimdiye kadar okuyorum. Allahu Teala okumaya, yaşamaya bize nasip eylesin. Onun için aziz kardeşlerim, gerçek manada Risale-i Nur hedefi, gayesi, esas davası Risale-i Nur, iman ve Kur'an davasıdır. Sebebine gelince bakıyor ki bu eserler sade bir lisan, 10 lisana değil, takriben 40-50 lisana çevrilmiş. Bunun hikmeti nedir? Bunun hikmeti nedir? Allahu Teala bu asırda bu insanları sade ve sade küfürden, dinsizlikten kurtarmış, sirat-i müstakim üzerine çevirmiş. Gayrimüslim olan Amerika, Avrupa, Rusya bu eserler vasıtasıyla Müslüman olmasına bu da büyük bir ihsan-ı ilahidir. Ha, geçen gün ben bir hatıra anlatayım. Bir yerde gayrimüslim bir yerde bizim bazı kardeşlerimiz bir yere gidiyorlar. Gidiyorlar, giderken orada sohbet ederken o sohbet esnasında 23. söz biliyorsunuz. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ sırrını. Oradaki gayrimüslim bir adam gelmiş. O da gelmiş. Onların adet usulleri rakı içmek gelmiş. Bu onlara yakın olmakla bakıyor ki onların sözleri, konuşmaları çok güzel. Ne insandır, sadece hayvan değildir.
Bir saat sonra kardeş diyor ben buraya geldim kafamı rakiden doldurmak için, fakat sizin konuşmanız benim çok hoşuma gitti. Ne olur ki benim evime gelin. Bu adam evine gidiyorlar, haftada bir sefer onun evinde sohbet yapıyorlar. Şimdi bir Hristiyan bir saat içerisinde Risale-i Nur vasıtasıyla Müslüman olup da ve okumup da ve ona dinleyirse, Müslüman kardeşi okumasa Allah onları da okumaya nasip ve müyesser eylesin.
Amin. Amin.
Geçen gün ben Urfa'daydım. Urfa'da, Afrika'da biliyorsunuz. Afrika'da, Türkiye'de uçakla 12 saat. Biz onunla beraber bir iki gün kaldık. Fotoğraf çektik. Sordum. Dedi elhamdülillah Afrika'da haftada Afrika ülkelerinde 100 yerde Risale-i Nur okunuyor. Biliyorsunuz onların resmi dilleri gayri Hristiyan.
Evet.
Şimdi onlar böyle gayrimüslim olarak Risale-i Nur Müslüman olursa, Müslüman kardeşi olmasa ayıptır. Allah Müslüman kardeşlerimizi bu davayı, bu hazineyi bilmeyenlere Allah onlara da nasip ve müyesser eylesin.
Amin. Amin.
İkincisi öyle bir mesel. Ben birkaç evvel Urfa'da hastaydım. Yatağa yatıyordum, baktım bir sefer bir selam geldi. Dedi ben Moskova'dan seni arıyorum. Halil kardeş nasılsın? Şimdi Moskova'dan Urfa'ya ben selam gelirse, o Müslüman olursa ki bugün malum Moskova ne diyar olduğu bunu malumdur. Onun için bize düşen asıl vazife bu davayı bilmeyenlere söylemek. Biz söylemesek biz Allah'ın önünde mesulüz. Allah cümlemizi Risale-i Nur'un mesleğine, meşrebine ölüm gelinceye kadar istiğfar selam eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam.
Nübüvvet, hakikat arayışında peygamber ışığı.